Allah'a yakın olmak, birçok insan bunu yanlış yerde arar. Kalabalık ibadetlerde, çok konuşmakta, çok görünmekte. Oysa Allah'a yakınlık her zaman dışarıdan fark edilen bir şey değildir. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Biz insana şah damarından daha yakınız. Bu ayet bize şunu öğretir: Allah uzak değildir. Uzak olan çoğu zaman biziz. Peki insan Allah'a yakın olduğunu nasıl anlar? Bu bir üstünlük meselesi değildir. Bir ayrıcalık hiç değildir. Allah'a yakınlık kalpte belli izler bırakır. Birinci işaret şudur. İnsan günah işlediğinde içi rahat etmez. Hata yapabilir, düşebilir, yanılabilir. Ama kalbi bunu normalleştirmez. Çünkü Allah'a yakın kalp günahla barışamaz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: İyilik kalbi rahatlatır, kötülük ise kalbi huzursuz eder. Eğer bir hata yaptığında içinde bir sıkıntı oluşuyorsa bu bir uzaklık değil, bir yakınlık işaretidir. İkinci işaret şudur. İnsan yalnız kaldığında da Allah'ı unutmaz. Kimse görmediğinde, kimse takdir etmediğinde, kimse bilmiyorken kalbi yine Allah'a dönüyorsa işte orada samimiyet vardır. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Onlar ayakta, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar. Allah'a yakın olan insan, Allah'ı sadece zor zamanda hatırlamaz ama özellikle zor zamanda ona daha çok sığınır. Üçüncü işaret şudur. İnsan dünyaya sahip olur ama dünyaya ait olmaz. Mal gelir, imkan gelir, rahatlık gelir ama kalp bağlanmaz. Bir şey gittiğinde tamamen yıkılmıyorsa, bir şey geldiğinde şımarmıyorsa, bu kalbin yerini doğru yere bağladığını gösterir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Zenginlik mal çokluğu değildir. Asıl zenginlik kalbin tok olmasıdır. Allah'a yakın kalp elindekine değil, verenine güvenir. Dördüncü işaret şudur. İnsan başkalarının hatalarıyla değil, kendi kusurlarıyla daha çok ilgilenir. Allah'a yakınlık arttıkça insan başkalarını yargılamaya vakit bulamaz. Çünkü kendi kalbiyle meşguldür. Kibir azalır, merhamet artar, dil yumuşar. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Allah kalbinde kibir bulunanı sevmez. Allah'a yakın olan insan kendisini değil, Rabbini büyük görür. Beşinci işaret şudur. İbadet tamamen terk edilmese bile önemsenir. Bazen eksik olur, bazen aksar, bazen zor gelir. Ama değersizleşmez. Namaz olsa da olur haline gelmez. Dua sadece alışkanlık olmaz. Çünkü Allah'a yakın kalp bağı koparmaktan korkar.
Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Kul secdedeyken Rabbine en yakın halindedir. Yakınlık yüksek sesle değil, alçalan kalple olur. Altıncı işaret şudur. İnsanın kalbi başkasının hidayeti içinde sızlar. Sadece kendini kurtarmakla yetinmez. Ama kimseyi de hor görmez. Davet eder, dua eder. Sessizce ister. Allah'a yakın olan kalp taş gibi sert olmaz. Ve belki de en önemli işaret şudur. İnsan Allah'a yakın olduğunu iddia etmez. Çünkü yakın olan bilir ki bu bir lütuf meselesidir. Bugün kalbin yumuşaksa yarın sertleşebilir. Bugün yakındaysan yarın uzaklaşabilirsin. Bu yüzden Allah'a yakın olan insan sürekli dua halindedir. Allah'ım, kalbimi sana yakın tut. Eğer bu anlatılanları dinlerken içinden bir karşılık buluyorsan, bu bir gurur sebebi değildir. Bu bir sorumluluktur. Çünkü Allah'a yakın olmak, korunması gereken bir nimettir. Ve belki de bu video sana sen çok yakındasın demek için değil, kalbini kontrol etmen için anlatıldı.